Abi akşam Çukur'u seyrettin mi?
Çukurlarda kalasın Fatih.
Niye abi, ne oldu?
Seyredecek başka bir şey bulamadın mı oğlum?
Abi o biçim dizi ya. Seyredemedim de ne oldu onu merak ettim.
Oğlum vaktini doğru düzgün bir şeyler ayırsana sen. Seyredecek başka bir şey bulamıyor mu?
Ne gibi abi?
Ne bileyim ya. Kitap oku, gazete oku, belgesel seyret.
Sıkıyor beni o işler abi.
Sıkıyor öyle mi?
Ee, evet abi. Kaç tane olacaktı bundan?
Seni sıkmayacak kadar yap işte Fatih. Hadi çay söyle bana, demli olsun.
Ne dedim ben şimdi ya?